Avukat bey, köylüler kızlarını buraya casusluk yapmaya gönderdi efendim. Bizler tetikte olduğumuz için onları rahatça yakalayabildik efendim. Sizler de görüyorsunuz. Şimdi onlara ne yapmamız gerektiğini bize söylemelisiniz. Avukat bey, bence saçlarını kazıyıp, yüzlerini siyaha boyayıp onları eşek üstüne oturtmalıyız efendim.
Kimse kızlardan şüphe duymaz. Bu yüzden bir kız yolladım. Tulsipur'dan aldığı haberleri bize uçuracak.
Bay Chandrachur, köyümüzdeki kızların Tulsipur sakinleri tarafından yakalandığını duydum.
Kızlar mı? İyi de ben sadece bir tane kız yolladım oraya.
Eminim bahsettikleri diğer kız Bondita'dır. Köyümüzün sırrı ve ailemin gururu Tulsipur'da ayaklar altına alınmamalı. Avukat ellerini Bondita'ya sürmeden önce bizim kızı yakalamamız gerekiyor. Arabayı getir. Sen de geleceksin.
Köylülerle bir husumetimiz oldu ve göze göz, dişe diş. Ama bu husumet öyle olmalı ki gerektiğinde göz göze bakabilmeli ve birbirimizle konuşacak yüzü bulabilmeliyiz. Dostluk ya da düşmanlık fark etmez. Önemli olan sınırları aşmamaktır. Umarım herkes düşmanlıkta bile olsa kendi sınırını çok ama çok iyi biliyordur. Bir avukat olarak diyorum ki çocuklar ve kadınlar bu husumetin dışında tutulmalı.
Bu düşmanlığın bedeli çok ağır olur. Bunun bozulmasına izin vermeyeceğim. Avukat olarak bu sınırı aşan bir kişi ben olmayacağım. Ve onlara da bu sınırı aştırmayacağım. Çocuklara ve kadınlara asla zarar verilmeyecek. Ne olursa olsun bunu yapmayacağım.
İlkelerini ve kurallarını anlıyoruz. Ama senin bu ilkelerinden köylüler faydalanıyor ve bizi gözetlemek için kadın yollayıp duruyorlar. İzin verirsen eğer, o zaman bu iki kızı köyümüzde hala evlenmemiş olan işsiz güçsüz adamlarla baş göz edip evlendirelim.
Gözlerimizi kapayıp hiçbir şey görmemiş gibi mi yapmamı istiyorsunuz benden? Öyle mi? Bir kadın ne zaman isterse o zaman evlenir. Kendi hayatı için doğru kararlar almak kadına kalmıştır. Sadece kadına. Tercih onların. Bu kızları köylerine özellikle kendim bırakacağım. Söyle arabada beklesinler.
Çok teşekkür ederim. Şükürler olsun Tanrım. Arkadaşım hala değişmemiş. Sadece intikam almak istiyor. Aklı fikri bir. Hiç değişmemiş.
Herkes avukatı selamlasın.
Selam olsun!
Avukatı selamlayın.
Selam olsun!
Burada bekle.
Düşmanlıktan faydalananlar zarar görmekten korkan insanlardır.
İşinize gelmese bize neden zarar veresiniz ki?
Bana karşı açtığınız her saldırıyı kalbimin üzerine iz diye işledim ben babaanne. Bunu biliyor muydun? Bu izin iyileşmesini bekliyorum ama nedense asla iyileşmiyor.
<laughs> Babaanne, laf dalaşına girdiğimize göre belli ki Tulsipur'daki kurşunlar bitmiş. Kelimeler karakolda işinize yarasa da bu sınırda size bir fayda sağlamaz. Babaannenin emirlerini bekliyoruz. Aksi takdirde sahip olduğumuz silah gücüyle Tulsipur'u çoktan yerle bir etmiştik. Sadece bir kurşunumuz bile buna yeter. Sizi hemen yerin dibine sokarız, tamam mı?
Alçalt sesini!
Hayır babaanne. Hayır. Hem sinirini hem de sesini kontrol altına al. Çünkü Bondita onların elinde.
Bu ucuz numaraları bırak Chandrachur. Saygımızdan kadınları size teslim ediyoruz. Başka türlü değil. Şayet bunu tekrarlayacak olursanız, o zaman Krishna Nagar belasını bulur. Başınıza öyle bir bela açacak oluruz ki bütün bilim insanları gelse dahi başınızdaki bu belayı çözüme asla kavuşturamazlar. Krishna Nagar sakinleri çok iyi bilirler ki Tulsipur'da
रिश्ता तेरा मेरा, रिश्ता तेरा मेरा, रिश्ता तेरा मेरा, रिश्ता तेरा मेरा।
Benim anne, Bondita. Anne.
Bondita.
Anne, benim avukat beyle konuşmam gerek.
Bondita. Hadi eve gidelim.
Hayır. Avukat beyle buluşmadan şuradan şuraya gitmeyeceğim. Arkadaşım. Arkadaşım benim Bondita. Artık geri döndüm arkadaşım. Arkadaşım neden bu kadar değiştiğini anlayamıyorum. Eminim yüzümdeki gülücükleri gördüğün zaman sen de eski neşeli haline geri döneceksin. Her şeyi unutacaksın arkadaşım. Arkadaşım.
Beni dinle Bondita. Tek bir adımınla kan dökülecek. O yüzden Bondita, beni dinle de buradan gidelim. Ha? Gidelim kızım.
Buraya kadar geldim. Dua etmeden gidemem anne. Bana aşk da nefret de sunulsa ikisine de boyun eğmeye hazırım.
Hayır.
Bırak beni ne olur.
Hayır Bondita.
Arkadaşım.
Bekle Bondita.
Hayır.
Gel.
Arkadaşım.
Tulsipur ve Krishna Nagar arasındaki ilişki aynı kedi ve fare gibi. Yani buradan kurşunlardan başka bir şey çıkmayacak.
Bu Krishna Nagar'dan gelmiş.
O zaman yakın. Hem de öyle bir yakın ki külleri Tulsipur'a değil, doğru Krishna Nagar'a gitsin.
Bu ikisini tanıyor musun?
Ne yapıyorsunuz? Tapur ve Tupur, ellerinizi birleştirin, çabuk olun.
Peki Bondita.
Sevdiğin insanları tanımak için gözlüğe ihtiyacın olmaz. Aradaki bağlarımız sayesinde sevdiklerimizin kim olduğunu anlarız. Bu Tupur, bu da Tapur. Kardeşlerim.
Bondita canım. Bir şey söyleyebilir miyim? 8 yıl boyunca yurt dışında yaşadığın için artık yabancılaşmışsındır diye düşünmüştüm. Ama hiç, hiç değişmemişsin.
Buradaki herkes değişmiş Tapur. Yani neden ben değişmeyeyim? Düşüncelerimle olmasa bile kalben hala Hintliyim. Başka bir ülkeye gittim diye kimliğimi değiştirecek değilim. Haksız mıyım Tupur? Sindur? Tupur evlenmişsin. Tebrik ederim canım. Çok çok tebrik ederim. Peki kocan kim? Nerede yaşıyor ve ne iş yapıyor? Amcam ve yengem nerede peki? Eski evde mi yaşıyorlar? Tupur neden çıkıp gitti şimdi? Onu üzecek bir şey mi yaptım yoksa?
Sen yarasına parmak bastın, o da acıyla bağırdı işte.
Sen hiç merak etme. Tupur'la ben ilgilenirim.
Çok iyi olur oğlum. Sen onunla ilgilen.
Oğlum mu? Chandrachur Tupur'un kocası mı?
Evet. Hayallerini gerçekleştirmek için arkana bakmadan kaçtığın evlilik. Chandrachur'la evlenerek Tupur ailemizin itibarını korudu. Deha ve temizlik her zaman bir olmalıdır. Duanı bitir hadi. Tapur, Bondita'yı odasına götür hadi. Uzun yoldan geldi. Yurt dışının kiri pisinden arınmak biraz zamanını alacak onun. Ha?
Hayır. Annemle konuşmak istiyorum.
Anne, söyle. Bu 8 yıl içinde neler oldu anlat. Nasıl oldu her şeyi anlat bana. Arkadaşım gönderdiği mektuplarda bana bunlardan hiç bahsetmemişti anne. Anne lütfen bana neler olduğunu anlat.
Bondita...
Açıkçası çok güzelleşmişsin. Gözlerin kocaman kocaman parlıyor. Geleceğine ışık getirmek için gitmiştin ama sen ay gibi parlayarak döndün. Umarım sana nazar değdirmem. Git de odanı gör hadi. Sevdiğin bütün şeyler odanın içinde. Kitaplar, kalemler. Evet. Hem odanın içine banyo da yaptık. <laughs> Tapur ablana en sevdiği irmik tatlısından ver hadi. Getir. Neyse, ben getiririm. Bekle sen.
Bihari'nin karısı neler de yapmış neler. Tatlım, turşu gibi ağzımı sulandırıyor ve iştahımı açıyor. Bisküviler, pilavlar ve gevrekler ağzımı sulandırıyor. Kim bu içli köfteyi yemez ki?
Biz yeriz! Biz yeriz! Avukat Bey, her gün yememiz için bir sürü şey getiriyorsunuz ama neden hiç irmik tatlısı getirmiyorsunuz ki?
Sonunda avukat olmuşsun. Krishna Nagar artık Tulsipur'dan ayrılması için her şeye sahip. Şimdi bizim için savaşabilirsin Bondita. İtibar arttıkça düşmanlar da artıyor. Sen bunu ye. Hadi gidelim Sumati.
Anne.
Tapur.
Neden kimse bir şey anlatmıyor? Bu 8 yıl içinde neler oldu acaba?
Çabuk yemek istiyoruz.
Merhaba çocuklar. İrmik tatlısı çocuklar için iyi değildir ama.
Ama ben irmik tatlısı yemek istiyorum. İrmik tatlısı istiyoruz. Bize irmik tatlısı istiyoruz.
Susun!
Lütfen.
Yaramazlık yapanları hiç sevmem. Madem irmik tatlısını benden çok seviyorsunuz, o halde ben de giderim.
Bizi terk etmeyin, gitmeyin avukat bey.
Gitmeyin, bizi terk etmeyin avukat bey.
Hiçbirinizi terk edip de gitmem ben. Artık hep birlikte olacağız. Çocuklara çok iyi bak, karınlarını güzelce doyur.
Anladım. Onun hayatını çok merak ediyorum.
Avukat bey ölüme terk edilmiş yetim ve sahipsiz çocuklar konusunda inisiyatifini kullandı. Bay Anirudh onları yetiştirmek için sorumluluklarını üstlendi. Avukat bey dışarıdan çok katı görünebilir ama içinde de bir o kadar tatlı bir insan var.
Duyduğuma göre geri dönmüş.
Adını anabilirsin.
Yani Bondita'yı ne yapacağını hiç düşündün mü?
Düşünecek ne var amca? 8 sene boyunca yalnız kalmadım. Sadece Anirudh Roy Choudhury değil. Anılar, rüyalar ve düşünce tarzı. Hepsi öldü. Bugün bile Bondita ile yüz yüze gelmedim ve gelmeyeceğim de.
Kimse bir şey anlatmıyor. O zaman ben de Anirudh'a kendim sorarım. Bana cevap vermek zorunda. Benden daha fazla uzak duramaz.
Ne kadar? Daha ne kadar ondan uzak durmayı düşünüyorsun Anirudh? Bu büyük bağlar avucumuzun içindeki çizgiler gibidir oğlum. Zamanla yok olabilirler ama asla silinmezler.
Asla silinmezler. Biliyorum amca. İşte bu nedenle o çizgileri tam ortasından kestim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.